Akıncı İHA, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin bulunduğu helikopterin enkaz bölgesinin tespit çalışmasını başarıyla tamamlayarak Türkiye'deki görevine döndü. Türkiye'nin İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve bazı yetkililerin geçirdiği helikopter kazasına ilişkin arama faaliyetlerinde görevlendirdiği Akıncı İHA, enkaz bölgesinin tespit çalışmasını başarıyla tamamlayarak Türkiye'deki görevine döndü. Flight Radar yirmi dört uygulamasına göre Akıncı İHA, İran'daki görevinin ardından Türk hava sahasına girdi. Flight Radar yirmi dört uygulamasında Akıncı İHA'nın İran'daki görevini başarıyla tamamlayıp yurda dönmesinin ardından Van'daki üssüne inişi öncesinde gökyüzünde ay yıldız rotası çizdiği görüldü. Türkiye'nin İran Cumhurbaşkanı Reisi ve bazı yetkililerin geçirdiği helikopter kazasına ilişkin arama faaliyetlerinde görevlendirdiği Akıncı İHA, helikopterin enkazı olabileceği düşünülen ısı kaynağını tespit ederek koordinatlarını İran makamlarıyla paylaşmıştı. Akıncı İHA'nın tespitlerinin ardından İran Kızılay'ı Cumhurbaşkanı Reisi'ye ait helikopter enkazının yerini bulduklarını duyurmuştu. İran Devlet Televizyonu helikopterin enkaz noktasında yaşam belirtisi olmadığını duyurmuştu. Cumhurbaşkanı Reisi dün helikopterle İran-Azerbaycan sınırında bir barajın açılış törenine katılmıştı. İran Devlet Televizyonu reisinin helikopterinin bölgeden dönerken sert iniş yapması suretiyle kaza meydana geldiğini, Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, Doğu Azerbaycan Eyalet Valisi Malik Rahmeti ve Tebriz Cuma İmamı Ayetullah Ali Haşim'in de helikopterde bulunduğunu duyurmuştu. Arama kurtarma ekipleri olumsuz hava şartları nedeniyle çalışmaların güçlükle sürdüğünü bildirmiş, İran Türkiye'den havadan arama çalışması yapmak için insansız hava aracı talep etmişti. Akıncı İHA'nın uçuşu başından itibaren dünya genelinde büyük ilgi toplamıştı. Flight Radar yirmi dört uygulamasına göre iki yüz bini aşkın kişi Akıncı İHA'nın İran semalarındaki dairesel hareketlerini takip etmişti.